Belinda, bak sana şekerler getirdim. Rengarenk şekerler. Otur içeri anneciğim. Otur, ben geleceğim yanına. Otur şimdi. Yere otur anneciğim. Buraya otur. Otur karşıma. Yere otur anneciğim. Aferin. Şimdi bir dakika. Oraya otur fıstığım. Şimdi bunu da koyalım. Sonra bunu da koyalım. Şimdi Belinda. Bak şöyle yapacağız. Bir dakika. Bunu açıyorum şimdi. Size paylaştıracağım, tamam mı? Bir dakika. Belinda, bu senin. Bu senin. Belinda, bunlar da senin. Evet. Şimdi hangi renk almışsın? Turuncu var. Aa, Belinda, onlarınkini de mi aldın? Koy bakalım buraya, olmaz. Koy. Koy. Şimdi o zaman onlar yemesin, ikimiz de yapalım, tamam mı? Belinda, bu senin. Bunlar da benim. Ya. Ama hadi sen paylaştır o zaman, hadi. Hani bana? Hepsini sen aldın ama ağlarım.
Benim.
Hani bana?
Yok benim.
Bana yok mu?
Ay,
Neden?
yok.
Küstüm ben sana.
Ay,
Küserim, bana ne? Küstüm arkadaşlar, ben gidiyorum evime. Tamam, ver. Ver gitmeyeyim. Hayır, ben istemiyorum bunları. Bu benim. O da senin.
Benim.
Hayır, benim. Tamam, al şekerlerini. Ben gidiyorum. Bay bay.